İpekyol takımı ile birlikteyiz. Yanımızda yarı final oyuncuları var. Gerçekten İpekyol hep diyorduk böyle. Şeyi diyorduk tabii ki inanmışlar, iyi gidiyorlar. Bu sezon tek mağlubiyetle kapattığınız bir takıma karşı karşılaştılar. İyi hazırlanacaklar diye düşünüyorduk ama Birtan'ın son dakika hatta biz röportajda şey dedik hani bir yazsın gelecek mi gelmeyecek mi orada bir ses alamadık. Çok da ihtimal vermedik açıkçası. 3'te 0'la sizi söylemiştik. Bizi utandırdınız. Çok iyi bir mücadele oldu. Geriye düştünüz, öne geçtiniz. Tekrar maç yakalandı. Valla ben çok keyif aldım maçı izlerken. Kimle başlayalım kaptan? Senden başlayalım.
Ben
Senle başlayacaksın, yarı finaldesin.
Şimdi ilk öncelikle çok mutluyuz. İnşallah İpekyol ailesine bu hayırlı uğurlu olsun. İlk defa yarı final çıktık. Çok heyecanlıyım. Ve eşim ilk defa geldi benim maçımı izlemeye. Ona ve doğacak çocuğuma armağan ediyorum bu galibiyeti. Arkadaşlarıma da Allah razı olsun. Kızım için oynadım ben kendim. Bu hafta öğrendim hani kızımın olacağını.
Tebrik ederim bize, seni, hayırlı olsun.
Onun için çok heyecanlıyım. Arkadaşlara söylemek istemedim. Belki bu sefer rehavet olur diye. Ben rakibi çok izledim bu hafta. Ona göre çalıştık, ona göre arkadaşlarla konuştuk, çok toplantı yaptık, çok fazla. Açık söylemek gerekirse opsiyonları bizden daha fazlaydı ama bizim mücadele gücümüz onlardan daha fazlaydı, onu biliyorduk. Mücadeleyle yenebileceğimizi biliyorduk. Biraz da arkadaşlar iyiler. Gerçekten ben hiç kimsenin hakkını yemiyorum. Hem karakter olarak hem oyun olarak iyi oyuncular ama egoistler. Biz bunu kullandık. Egoist olduklarını biliyorduk. Bunun için de elimizden geleni yaptık. İpekyol'un nasıl bir takım olduğunu herkese göstermek istedik. Biz buralara çok geldik ama bu mertebelere çıkmadık. Gözümüz artık finalde. Bundan sonrası için takıma da arkadaşlarıma da güveniyorum. Allah izin verirse bundan sonraki sonuç final.
Peki, çok teşekkürler yorumların için. Birtan'la devam edelim. Evet Birtan, maç öncesi bile ısınırken bile o profesyonelliği sizde görmeye başladık. Önceden pek böyle değildi ama hani yere o şeyleri diziyorsunuz hemen hemen bir iyi bir ısınma hareketleri. Yani gerçekten bu bir profesyonel bir takıma benziyor. Bu da buraya gelmek de kolay değil. Hani bu yarı finale geliyorsanız bunları yaparak gelmelisiniz. Siz bunu çok iyi gösterdiniz. Hem bir takımındaki havadan bahset hem de yarı finaldesiniz. Artık şimdi bir sonraki maçta sizin rakibiniz belli olacak. Oradan gönlünüzde istediği bir takım var mı? Onunla da ilgili bir iki laf edersen seviniriz.
Tabii yani şöyle profesyonellikle ilgili Uğur Didin de sezon başında söylüyordu. Biz hani şirket içinde böyle çok fazla sorumluluklar aldık. Ve hani takımı da buraya getirmek için çok çalıştık açıkçası. O kimyaya bürünmek için, onu yapmak için bayağı uğraştık. Onun da şimdi meyvelerini topluyoruz. Açıkçası Uğur'un da dediği gibi rakip iyi bir rakip. Yani bizim ilk maçta biliyorsun o 6 kişi kalıp 2-1 yenilmiştik ama yine çok çok baskınlardı bize karşı. Olsun, biz çalıştık, yendik. İyi oldu. Diğer taraftan da rakiple ilgili de ben aslında şöyle söyleyeyim. Vakıfbank eskilerde çok çok iyi bir takım Vakıfbank. Bertex bence turnuvanın sürprizi. Açıkçası şimdi Öztirakiler de elendi. Ben Bertex'i turnuvanın favorisi görüyorum. O yüzden de bu maçta Vakıfbank'ın kazanmasını isterim aslında. Buradan da Biraz doktordan, biraz da ailemden de özel izin alarak çıktım maça. Çünkü bu çok önemli bir maçtı. Gerçekten çok mutluyum. Yarı finale ilk defa çıkıyoruz. Böyle de devam edeceğiz. Yani iyi, iyi devam ediyoruz. Ben çok mutluyum yani. Çok güzel şeyler görüyorum takımda. Müthiş bir arkadaşlık var.
Kesinlikle.
Yani her takımda vardır da. Ya bizim böyle değildi açıkçası. Ben gerçekten anlatamam.
Bu pazar kahvaltısını beraber mi yaptınız?
Evet, <laughs> her zaman öyle. Ya ben çok mutluyum. Ben takımı böyle gördükçe gerçekten çok mutlu oluyorum. Bir kavga yok, dövüş yok. Sonradan giren adam, önceden oynayan adam. Ben gerçekten çok mutluyum. Arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum. Kız arkadaşıma da bu galibiyeti armağan ediyorum. Fatih, görüşürüz.
Peki, çok teşekkürler. Yarı finalde başarılar.
Sana da geçmiş olsun.
Sağ olun. <laughs> Teşekkürler, hoşça kal.